Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem. Eşim Harun Usta.
Ben de tek eş.
<laughs> Çetin ve Mert'le birlikte köyümüze doğru yola çıktık. Bugün bayramın birinci günü. Saat 6'da, 6'ya çeyrek kala yola çıktık. Ereğli'ye, Konya Ereğli'ye gidiyoruz. Konteyner evimiz var biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar biliyorlar. Annem, babam ve yeğenim orada. Erkek kardeşimin oğlu Çınar Beyefendi orada. Onların yanına kurbanımızı, Kurban Bayramımızı kutlamak için, kurbanımızı kesmek için oraya doğru yola çıktık. Allah bayram günü, tabii ki diğer günlerde de şu an yolda olan herkese, bütün yolculara hayırlı, güvenli yolculuklar nasip etsin. Herkese iyi bayramlar diliyorum şimdiden. Yolculuğumuzun devamında duraklarımızda, uğrak yerlerimizde her şeyi paylaşacağım. Bütün güzellikleri sizinle. Tuz Gölü'ne uğramayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse inşallah. Oradan da güzel görüntüler paylaşacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi Bolu Tüneli'ne giriyoruz arkadaşlar. Tünelden çıktıktan sonra da dinlenme tesislerinden birinde mola vereceğiz. Burası epey uzun bir tünel. Çekim yapacağım için camı aslında gayet güzel temizlemiştik arkadaşlar ama sinekler ve kelebekler, yoldaki sinekler ve kelebekler biraz batırdı, kusura bakmayın. Şimdi Elmalık dinlenme tesisleri var. Buraya geldik. Bakalım burası nasıl bir yer? Epey büyük bir yer. Bakalım fiyatlarına bakalım. Biraz gezelim birlikte. Burayı nasıl bir yermiş. Öncelikle söylemek istediğim arkadaşlar, lavaboları tertemizdi, pırıl pırıldı. Yani takdir ettim. Onun dışında fiyatlara şöyle bir bakıyorum. Gayet güzel, hediyelik alınabilir, hatıra bir şeyler alınabilir buradan. Fiyatları gayet makul, hoşuma gitti. Yani bu tür uğrak yerlerinde fiyatlar genelde çok uçuk oluyor ama buranın fiyatları güzel. Çeşit de çok fazla, büyük bir yer burası. Çekebildiğim kadar size çekeceğim ama çok da vakit kaybetmek istemiyoruz. Burada safranlı sabun var. Sabun setleri daha doğrusu. Atıştırmalık abur cubur şeyler var. Tatlı, tuzlu vesaire. Tabii ki bu tür uğrak yerlerin vazgeçilmezi işte çekme helvalar, pişmaniyeler. <laughs> Onlar zaten biliyorsunuz meşhur bu tür yerlerde. Onlar var.
Girdim anneciğim ben. Girdin mi? Hı, babanı bekliyorum. Baban da geldi.
Haydi bakalım.
İyiymiş buranın fiyatları.
Hı?
Fiyatları iyiymiş yani, öyle şey değil. Abartılı fiyatlar değil. Hemen burada restoran bölümü var arkadaşlar.
Geliyorum.
Hayatım.
Ben
Magnet.
alalım bir tane gel.
Hı hı. Bence alalım, güzel.
Hangisi bu mu bu mu?
Bu mu bu mu? Şu kedi mi? Tabii ki kedicikli. Anahtarlıklara bakar mısın? <laughs> Şarjını unutanlar için. <laughs> Kulaklığı bozulanlar için. Bunlar da anahtarlık mı?
Ne anahtarı?
Anahtar. Ha. <laughs> Evet. Beydağ nanesi. Şeyde Tuz Gölü'nde de migren için bir taş mı bir şey satıyorlar.
Evet.
Oradan bakarız.
Tamam. Ondan alırız.
Hadi bakalım. Dışarıdayım, biraz da dışarıyı çekeceğim. Mis gibi bir hava. Tatlı bir esinti. Nem de yok. Hemen şurada karşıda bir tane otel var. Konaklamak isteyenler için. Markette de fiyatlar gayet normal. Öyle abartılı bir fiyat görmedim. Burada da bir tane otel var. İleriye doğru bir sürü mağazalar var.
Rivayete göre Starbucks'lar.
Bayağı <laughs> rivayete göre Starbucks var ama göremedik. Belki de ileridedir. Ama o kadar vakit harcamayı düşünmüyoruz. Yolumuz uzun çünkü. Evet, Bolu'dan bu kadar. 80 bile var. Tuğba mı? Arkadaşlar birkaç saattir yine yoldayız. Ve şimdi Ankara Gölbaşı taraflarında bir dinlenme tesisinde durduk yine. Burası daha henüz tam tamamlanmamış. Yani yarısı faaliyette, yarısı hala yapılıyor. Şimdi burada size göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bakın her yer çöp kaynıyor. Yani burada duran bütün çöpünü buraya atmış. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Hep hani sosyal medyada falan videolar oluyor ya, işte her yer çöp dolu falan. Herkes her yerin çöp dolu olmasından şikayet ediyorsa bu çöpleri kim atıyor acaba arkadaşlar? Uzaylılar mı yapıyor bunu? Ben çok merak ediyorum. Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Biz yola çıkalım en iyisi. Evet, yolculuğumuza Tuz Gölü manzarasıyla devam ediyoruz. Yaklaşık 6-7 dakikadır Tuz Gölü manzarasıyla birlikteyiz. Birazdan mola vereceğimiz yere geleceğiz. Orada çekimlerimize devam edeceğiz. Şimdi sizi baş başa bırakalım Tuz Gölü ile.
Fazla sinek istilasına uğramamışız ya.
Yıkadın ya, o yüzden aynalar çok kötü.
Onda da var da.
Tuz Gölü'ne geldik arkadaşlar. Burada bir tesis var. Kafe, restoran, market, mescit vesaire. Giriş ücretsiz, otopark ücretsiz. Şimdi birlikte gezelim bakalım burayı.
He? Ha, gir.
Tuz lambaları. Şapka mı? Al annem.
Dönüşte çekersin diyor.
Ha, şapka alacaksın zannettim ben de.
Gireyim mi?
Alacaksan al. Evet.
Fiyat yazmamışlar. Gerek yok.
Bunlar büyüktür oğlum senin kafana.
XX size yapalım. Kaç yazar?
Şunlar ne kadarmış acaba? Hiç şimdi fiyatı yazmıyor. Bu ne kadar acaba?
Burada ne var? Restoran var. Flamingolarımız var. <laughs> Tuz Gölü'ne girip tansiyonu fırlayan flamingolar.
Evet.
<laughs>
Tansiyonu fırlamış.
Ayak için bir şey varsa alırsın aşkım.
Evet. Terleme, mantar, koku, kaşıntıya son veriyor.
Ama bu sabun.
Ama dönüşte.
Sabun ama bu.
Şu işte.
Bu mu? Yoksa sabunlar için mi yazmışlar?
Ayak bakım kremi diyor.
Mert bak, saç dökülmesine son diyor.
Ne?
Ne?
Allah Allah.
Mineral varmış içinde.
Bir tane bile dökülürse ama Aysel'den kovarım.
Evet, burada bir flamingo daha var.
Her yerde de masaj koltuğu var. Arabadan inip yorulanlar. <laughs>
Çılgı çıkanlar.
Yani. Tuz Gölü ayak bakım seti. Uuu, ne kadar büyük. Şu migren tuzunu merak ettim. Çıkışta bir soralım. Bilgi alalım. Tuz Gölü dondurması da varmış bak.
Tamam mı?
Hı hı. Develer var.
Ben verdim.
Aha geliyor.
Ben verdim.
Baksana. Ata bak.
Öbürü ne?
Evet. Deveye götürsene.
Evet buyurun.
Şuraya geçip hareket etmekten lütfen.
Kovayla götürüyorlar.
Tamam, çıkaralım mı şunları?
Ne?
Ayakkabıyı.
Çıkarıyor muyuz? Ha, doğru.
Bu ıslak yerlere basarsan herhalde. Burada belli bir yere kadar ayakkabıyla yürünüyor. Daha sonra ayakkabılarını çıkarıp çıplak ayakla gezilebiliyor arkadaşlar. Sen niye girmiyorsun hayatım?
Asil'cim şu anda 600 kilometre yolumuz var. Normal hiç durmadan basıp gitsek 6 saatte Antep'teyiz.
Burada hiç durmadan basıp gidilirse 6 saate Antep'te olunuyormuş arkadaşlar. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk şu an.
Bir burada çekelim. Çocuklar aldı başını gitti.
Şöyle tamamen size 360 derece göstereyim. Gerçekten inanılmaz büyük. Yani deniz gibi. <laughs> Sanki Boğaz'dayım şu an, Marmara'dayım, Boğaz'dayım ya. O kadar geniş ki özellikle bu taraflar bakın. Ne kadar geniş.
Evet, gölden çıktık. Burada kadın erkek ayrı ayak yıkama yerleri, lavabolar vesaire var. Ayaklarımızı yıkadık. Çocukları bekliyoruz şimdi. Bir yandan da sizinle yine buraları göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Şurada ileride küçük bir lavanta bahçesi görüyorum. Oraya da gidelim.
Bence şuraya gel. Burada çekelim seni.
Evet. Sonra da üçümüz birlikte çekinelim. Dördümüz pardon.
Sen üçümüzü çek.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyorum. Ereğli'ye ulaştığımız zaman evimizde yaptığımız işler, bahçemizde yaptığımız düzenlemeler, onların hepsini bir sonraki videoda paylaşacağım. Videoyu çok da uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için ve yolculuğumuzda bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve o değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene kadar hoşça kalın. Sizi biraz bu AVM ile birlikte baş başa bırakmak istiyorum. Görüşmek üzere.